Esenyurt Güzelyurt Mahallesi'nde yaşanan korkunç cinayetin nedeni belli oldu. Gece saatlerinde Murat Özer, Azat Ö, Tarık Ö, Servet Ö isimli dört silahlı saldırgan, bir tekel bayini basıp Yunus Emre Erzen ve Batuhan Bayındır'ı önce darbedip sonra vurarak öldürmüş, Yusuf Erzen'i de ağır yaralamıştı. Polis ekipleri kayıplara karışan saldırganları yakalamak için çalışma başlatırken, Murat Özer yakalanarak gözaltına alındı. Polis ekipleri kayıplara karışan saldırganları yakalamak için çalışma başlatırken, Murat Özer yakalanarak gözaltına alındı. Baba Erzen'i bulmak için tekel bayiin gelen silahlı saldırganlar, Yusuf Erzen, Yunus Emre Erzen ve Batuhan Bayındır'ı gördü. Erzen kardeşlerden babalarını çağırmalarını isteyen saldırganlar, daha sonra çıkan arbedede ortalığı savaş alanına çevirdi. Geçen aylarda ise Erzen ailesinin büyük oğlunun saldırganlardan birini silahla yaraladığı ve şu anda cezaevinde olduğu öğrenildi. Yaşanan olay sonrasında geniş çaplı çalışma başlatan polis ekipleri, silahlı saldırganlardan Murat Özer'i yakalayarak gözaltına aldı. Emniyette işlemleri tamamlanan zanlı, adliyeye sevk edildi.